Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yine Mavzer'le birlikte Survival'a başladığımızın ikinci bölümünü çekiyoruz. Mavzer hoş geldin. Evet gençler. O da hoş bulduk dedi. Ben video dışı biraz şöyle birazcık bir şeyler topladım. Ağaç falan topladım. Burada yine bir sürü şeyler var. Yemek topladım dediğim gibi. Kanka al, al şunları. Evet. Aha. O iyi. İkinci yatakta oldu. Kanka bugün seninle ne yapalım ne yapalım? Bir şey diyeceğim. Sen biraz odun topla istersen. Ev mi yapak? İyi tamam, gel ev yapalım. Gençler bugün bir evimizi yaparız da kanka gel nereye yapalım? Bende bayağı odun var şu an. 52 tane meşe odunu, 20 tane huş odunu var. Bir de 20 tane de tahta var meşeden. Aklıma bir şey geldi. Gel kanka şurayı bir düzleyelim mi? Ben bir kendime kürek yapıyorum. Bir dakika, benim çank var. Ama ortada kalmış ya. Kanka yalnız biraz büyük olsun bence ya. Çok küçük yapmayalım. Tamam, ben bir kürek yapayım kendime. Tamam, ben bir kürek yapıyorum kendime. Sen de yapayım mı? Tamam, sen de yapayım. Al kanka. Gel biraz düzleyelim şuraları. Şurası değil mi? Biraz düzleyelim. Gençler bu arada daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan kesinlikle videoyu beğenip kanalıma da abone olabilirsiniz. Mavzer'in kanalında 1 milyon like diyor ya. Mavzer'in kanalında açıklamaya bırakacağım link olarak. Onu da kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ben, nasıl bir videolar yayınlamak istiyorsun? Yani nasıl videolar yayınlayacaksın orada? Ondan bahset. Ücretsiz videolar var. Aynen gençler. Genelde neredeyse her şeyin ücretsiz şeylerini falan çekiyor. Aynen. Gidip izlemeyi unutmayın yani. Tavsiye ederim. Ben şuralarda biraz bir düzleyelim.
Ya keşke 1.13 falan 1.14 falan girebilseydik ya. Hatta 1.15 girebilseydik. Öyle çok güzel olurdu ya. Neyse onu da ileride yaparız gençler. Ben biraz bir şuraları düzleyelim. Kanka bak. Şöyle yatay olarak 10'a 10 yapalım bence. Kanka ben bir şuraları şey yapıyorum. Suyu biraz kapatıyorum. Yalnız biz ada gibi bir yerdeyiz ya. O ne olacak? Yani o biraz sıkıntı. Biraz bence devam ederiz. Eğer siz de kabul ederseniz bu sezon 1 olur. Sezon 2'ye de başlarız. Çünkü ya adadayız ya. Çok bir şey olmaz gibime geliyor benim. Tamam. Ama yine gelişmeye çalışacağız gençler. Kanka bak. Ben ne yapalım biliyor musun? Diyorum biliyor musun? Mesela sezon 2'de premium vermemiz yok mu? Aga ben oğlum sezon 2'de premium. Oğlum daha bende premium yok. Nasıl vereceğiz takipçilere? Abi onu ileride yaparız be. Bak kanka buradan yok. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak. 10'a 10'luk yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya. Ha, 15, 15 mi? Tamam. Burası 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam. Şurayı da bir düzleyelim. Kanka saysa bir baksana bir doğru olmuş mu diye baksana bir. Yok yok dur. Huştan yapacağız onu, huştan. Kenarlar huştan olsun. Aynen. Bak şunu bir alalım. Ben biraz daha şuraya düzeyim. Çok güzel olacak ya. 14 14. Tamam ya, 14 14 de olur bence. Yanlış saymışım. Yere drop girdi de. Bir de şuraya. Şuraya. Kanka bak. Tamam ben bunları bir yukarı 2, 3, 4, 5, 5 şey mi yapalım? Yüksekliği 5 mi olsun? 5 2 de 3 katlı yapak. Yok yok yüksekliği şu an. Bir şey diyeceğim. Ben drop girdi çok fena. Arada oluyor ya. 2, 3, 4, 5. Ha, birine bayağı yüksek yaptım. 2, 3, 4. Kanka. Bir tane daha lazım. Gel, gel bu uyuyalım bence. Bence bu uyuyalım. Gel. Ne yapıyorsun? Gel bu uyuyalım hadi.
Yapacağım. Of. Abi dur ya, biraz bekleyelim. Dur, ben şunu şuraya atayım. Şunu at. Tamam. Şu biraz gereksiz olanları da şuraya at. Şimdi ben her şeyi şuraya atıyorum. Kanka, bugün maden de yaparız biraz. Sonra videoyu kapatırız. Hah, yatılıyor, gel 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 gel. Yatılıyor. Gel mi? Tamam. Güzel. Evet. Ben direkt şuradan biraz daha malzeme alayım. Şunları al. Tamam. Şuraya bir kat daha aynen. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yapmışım ya. Aynen, sen biraz odun topla ya. Şuraya 6 yapmışım. Burası 2, 3, 4, 5 tamam. Burası 4 kalmış. Hepsinden topla ya. Bir dakika. Tamam. Abi hepsini çevirme. Ha, tamam. Bu da tamam. Nasıl yapalım? O zaman şöyle yapalım mı bak? Bir dakika. Mazhar baksana bir. Hop şöyle. Bir de üst tarafı böyle yapalım. Nasıl? Abi bak üstüne de şöyle geçeceğiz. Daha sonra da kapıyı belirleriz. Nasıl? Dur, neredesin sen? Şunu çevir. Tamam. Kapı nereden? Şu tarafın kapı. Şu taraf yaparız. Ne oldu? Şunu yarısını yine çevir. Şurayı da düzleriz. Şuraya ben biraz daha bir düzleyeyim. Yani taş kürek kırılacak şimdi. Valla ilerleyen bölümlerde tarla da yaparız. Bayağı iyi ilerleriz. Tamam. Benim kırıldı. Bir tane daha yapıyorum ben. Kürek.
Bu taş bir tane. Hatta iki tane yapalım ya. Çabuk kırılıyor zaten. Şuradan kazmaya devam. Şey. O tarafa mı kapı? Sen istersen şu chest'i falan buraya taşı. Ben şuraları kırayım. Sen bizim dışarıdaki eşyaları içeri taşı. Ben şuraları. Oo, demir. Demiri bulmuşum. Gerçi yok. Bunlar pişirmiştik. Aynen. Dakika hemen. L'den görevlere bakıyorduk değil mi? Bende de var ben oynadım. İşte böyle şu an görevlerim. Neymiş? Hayvan evcilleştir. Bunda da tatlı rüyalar başarımı geliştirmişim. O tamam. Öylesine kapatayım. Tamam. Ayırırız ya. Onda sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 hayda. 12 ise biraz sıkıntı. Yo, ikili yaparız. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Al, yaptığın yer tam ortası. Ben direkt şuradan bir kapı yapıyorum. Şuraya şöyle koyuyorum. Güzel. Hayır, ben şurayı da şu tam. Bir dakika. Şöyle 8'e tamamladım. Ben şu altı da kırıyorum. Bir dakika. Şuradan şu da tamam. Buraya da ne yapacağız? Kanka sen de şuraya şey yapsana. Şuraya bir blok olarak kır. Güzel yapalım ya evi. Benim yine kürek kırıldı. İyi ki yedek yapmışım. Abi ama daha çok fazla yünümüz yok ya. Ha iyi olur. Şu anlık ben bir şey taş, aman taş diyorum, tahta veya odun koyacağım. Ben şuralar abi sen kırıldı. Yap bir tane daha. Zaten taş fazla var. Abi dur dur.
Tamam. Ben buraya hemen bir şöyle tahta koyayım. Tamam. Şunları sen çevirirsin. Şöyle. Bugün evimizi yaparız. Sonra biraz bir madene ineriz. Sonra videoyu da kapatırız gençler. Bu arada dediğim gibi like atmayı da unutmayın gençler, daha fazlasını istiyorsanız. Şu an çok güzel ilerliyoruz bence. Daha çok fazla gelişmedik tabi de. Kanka ben biraz daha bir odun toplayayım. Yetmiyor. Bu arada gençler yorumlara yazın bence. Video dışı oynayalım mı oynamayalım mı? Yani video dışı biraz kasılalım kasılmayalım mı yoksa her şeyi videoda mı yapalım, onu da yazmayı unutmayın gençler. İstediğiniz her şeyi yazın yorumlara. Hepsini yapmaya çalışacağız gençler. Bu arada dediğim gibi yine Mavzer'in kanalına aşağı video montaj yok video montaj yapmıyorum ya. Montaj programı biliyorum da Camtasia'dan yapmak yok üşenmiyorum, yoksa yaparım. Ama ya bilgisayara çok bilmiyorum. Montaj programlarına baktım da hepsini çok fazla bilmiyorum. İçime şey olmadı ya. Çok sevmedim yani. Bir tane Camtasia var ya. Camtasia var ya, onunla yapacaktım. Onu bilgisayara indirmiyor. Niye bilmiyorum. Eskiden indirmiştim de. Sonra sildim. Neyse. Yeni bilgisayar gelince full montaj yapacağım. Ben biraz... Sen tamamladın mı orayı? Yok. Tamam. Ben burayı tamamlarım. Hepsini de tahtaya çevirmek istemiyorum da. Hop. Hop, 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 hop. Tamam. Ben bir şuraya ayarlayayım. Bir şuraya. Bir şuraya. Ve yapacak bir şey yok. Çeviriyorum ya ne yapıyorsa hepsini. Kanka sen çatıyı bana şey bırak, tamam mı? Ben ne yapacağımı biliyorum oraya. Çok güzel yapacağım ben orayı. Biraz kanka sen odun topla, ya odun topla ya da madene git. İstersen. Biraz ya onlara ihtiyacımız var. Biraz değil bayağı. Ben de şurayı tamamlayayım. Çatıyı da yapayım. Bir dakika ya, burası kaça kaç oldu?
Böyle koy. 3, 4. Bir dakika. Burası kaça kaçaydı? Kaça kaçtı diyor? 10, yok 14 müydü bura? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 yanlış saymıyorsam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sanırım burası da. Kanka sen odun mu toplayacaksın? Ne yapacaksın? Tamam odun biraz topladığında bana getirsene. Lazım bana. Sen anlamışsınızdır ne yapacağım gençler. Nasıl koyayım? Bir dakika, şöyle değil mi? Aynen böyle. Vallahi biraz şey olacak ama zor olacak ama yapacak bir şey yok. Ama biraz uğraştıracak. Tamam gel yatalım. Yatalım, sabah yine uğraşırız. Görüyorum seni. Gel. Şuradan alayım ben. Aa, o iyi tamam, cam da yaparız. Gel. Ya yine mi gece? Neyse bak ben şu dışarıya şey yapıyorum. Normal çatı gibi yapıyorum. Ben şunu bir çevireyim de. Hepsini çevireceğim. Hepsine şu ne bunun adı? Merdiven yapıyorum hepsine. Şu, tahta merdiven. Yani meşe tahtası merdiveni yapıyorum. Bu arada yatılıyor. Hey tamam. Cam koyacak yerler. Abi. Tamam. Nerelere yapacağım? Tek blok mu? Aa dur. Şuraya şöyle yapayım. Bak. Böyle koydum. Tamam. Kanka gel ya. Tek blok yap bence. Şuralara. Abi bugün elmas buluyormuşuz düşünsene. Taş. Ben de yedekte olsun bari ya. Valla bugün çok gelişemedik ama yine evimizi yaptık. Yani malzeme konusundan bir şey yapamadık da. Yok, o taraf buraya mı? Aynen. Tamam. Ben şuraları ayarlayayım da. İstek camım var. İyi iyi. O zaman iki kat mı yapalım?
Ya bir madene inelim. Hemen şeyden. Şurayı yaptıktan sonra hemen bir madene inelim. Gençler ben bu çatıyı abi hiç bilmiyorum ki kaç dakika olduğunu. Ya da boş ver ya, madene inmeyelim. Fulledim. Madene inmeyelim gençler. Diğer bölüm ineriz. Ben bu çatıyı tamamlarım. Diğer videoda size gösteririm orayı. Şuraları bir ayarlayalım. Tamam. Gel kanka bitirelim bence artık ya. İyi, zaten bayağı da oldu. Gel. Bekliyorum ben seni. Evet gençler. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan kesinlikle videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Mavzer'in de kanalına... Abi ne yapıyorsun? Dur ne yapıyorsun? Mavzer'in de kanalına link olarak açıklama kısmında koyacağım. Ona da kesinlikle abone olmayı unutmayın. Diğer videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın gençler.